Restoran parametrelerinden sonra restoran servis kurulumuna bakacağız. Restoran servisi Bilnex'in kurulu olduğu klasörün içerisinde, utils klasörünün içerisinde. Burada zip dosyası olarak tutuyoruz. Bunu bir alt klasöre tekrar çıkartacağız. Daha sonra Bilnex Restoran Servis Kontrol Exe'yi çalıştırıp burada Bilnex'in veri tabanı adını yazmamız gerekiyor. Diğer kullanıcı adı ve şifre bilgilerini template'in altında dbconfig'den çekiyor. Firmayı da buradan hangi firmaysa oradan alabiliriz. Bilnex Restoran'ı kullanıyoruz biz. Veri tabanımız o. Buraya Bilnex yazmamız yeterli. Daha sonrasında servisi kur deyip sonra da başlat deyip test ettiğimizde başarılıysa servis kurulumu başarılı olmuştur. Sadece restoran mobil ve client yani terminal makineler için güvenlik duvarına 8989 portunu açmamız gerekiyor. Yani güvenlik duvarını kapatmadan işlem yapmak istediğimizde bu portu açarsak 8988 ve 8989 portunu açmamız gerekiyor. Bu portu açtıktan sonra başka bir işlem yapmamıza gerek yok. Sadece klasörün içerisinde post terminal ini dosyası var. Buraya da lokal yani ana makinenin IP'sini yazdıktan sonra servis kurulumunu tamamlayabiliriz.